Herkese merhabalar. Cunda'daki sezon iki artı bir dairemizin sunumundayız. Hadi gelin içeri gezelim. Önce bu taraftan başlayacağız. Şöyle bir kapımızı kapatalım. Evet. Ana yatak odamız burada. Ee, bu taraf yola bakıyor ama camları kapattığımız zaman sesten vesaireden bir sıkıntı yaşamazsınız. Merak etmeyin. Ee, akşam güneşi alır. Devam edelim. Hemen sağ tarafımızda banyomuz var. Ee, kiralık videosu olduğu için çok detaylara girmiyorum. Devam ettik. Diğer odamız. Burası da yan yola bakar. Evimiz aydınlık, ferah, rahatça oturabilirsiniz. Kısa süre kullanım için gayet ideal eşyalar kullanılmış. Hatta antika ürünlerimiz bile var. Mutfağımız bu şekilde, geniş tatlı bir mutfağımız var. En sevdiğim kısmı evin tabii ki balkonu.
Manzaralı.
Balkondan manzaramız böyle.
Hem yeşillik hem deniz.
Yani Anıl deniz manzarası dediği zaman gerçekten deniz manzarası oluyor. Cunda'dan herkese selamlar.